Konutlara da sübvanse edilerek veriliyor. Yani bunu söylediğin zaman şuradan çıkarken döverler adamı ama mesele zaten satın alma gücümüzün çok düşük olması.
Bravo.
Satın alma gücü paritesine göre analiz yaparsan
Aynen öyle.
Daha açıkça söylesene, fakirleştiğimiz için.
biz en fazla ödeyenlerdeniz.
Ha,
Tabii.
Yani Türk milleti fakirleştiği için
bravo.
Ta- tabii.
ödeyemiyor. Onun için
Aynen öyle.
Ya en basit şunu söyleyeyim. Geçen sene için ne dediler? Yüzde otuz altı enflasyon oranı açıkladılar değil mi?
bu altı nokta iki.
Ha, şimdi Profesör Hanke'nin açıklaması var mesela.
TÜİK rakamı.
Yüzde doksanın üzerinde olduğunu söylüyor enflasyonun.
ENAG var, bağımsız bilim adamlarının kurduğu.
Onlar da yüzde seksenin üzerinde söylüyor.
Onlar seksen altı diyor. Evet.
Ha, şimdi sen ondan sonra ne yaptın? Örnek emekliye, hani ben de emekliyim.
Ben de
Yüzde yirmi beş nokta bir mi iki mi bir şey verdik. E şimdi otuz altın yalan zaten.
yirmi beş nokta iki.
Normali doksan. Sürekli bu kaç yıldır devam ediyor. Dolayısıyla bizim satın alma gücümüz yok. Dolar iki bin yirmi birin başında yedi yetmiş ikiymiş. Sonunda gelmiş ya on sekizi gördük. on üç elli üç mü?
on dört.
on üç küsür.
O düşürdük diye de seviniyorlar.
Şimdi biz ha düş yani çok affedersin e, e, kaybettirip bulduruyorlar hani o zaman aa iyi falan diyorsun.
<laughs> Sen kusura bakma, gülüyorum da yani.
Şimdi mesele bu. Bizim ödeme gücümüz yok toplum olarak. Ama yani öyle yanlış bir politika ki düşün yüzde yirmi yedi virgül birini doğalgazla karşılıyorsun. Enerjinin, elektrik haricinde söylüyorum. Enerjinin, enerji üst küme gibi düşünelim. Elektrik onun altında. Ama sen bunda yüzde doksan dokuz dışa bağımlısın. Kardeşim yani bunda bir değişiklik yapmamız lazım. Doğalgaz görece petrole, kömüre göre daha az kirleten, daha verimli bir kaynak, tamam. Ama madem yüzde doksan dokuz dışa bağımlısın, burada bir şeyler yapman lazım. Ya kendi yurt içi üretimini artıracaksın, varsa bir yolu, yani onun da yolları var. Ama değilse bunu kısıtlamaya, yani azaltmaya, enerji karışımı içindeki payını azaltmaya gideceksin. Çünkü hem dışa bağımlısın, dolarla alıyorsun. Senin dolar T L paritesi üstünde bir aktör olmadığın kabak gibi ortada. E, petrol fiyatlarını belirleyen bir aktör müsün? OPEC üyesi misin? OPEC'in dışındaki Amerika gibi, Rusya gibi üreticilerden biri misin? Değilsin. E, dolayısıyla katmerli <clears throat> bedel ödüyoruz. Bu, bu, bunun önlenmesi lazım.
Şimdi Necdet'ciğim, e, tabii enerji politikaları uzmanı deyince içine politika giriyor.
Tabii.
O politikayı soracağım şimdi. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, biz diyor elektriği ve doğalgazı müthiş sübvansiye ediyoruz. İşte sübvansiyenin bir kısmı burada.
Tamam.
Neden ediyor? Diyor ki halkımız çok gelişti, çok zenginleştik, bizde fakir yok diyor. Ama bir yandan da diyor ki sübvan, o zaman bırak, biz zengin, aa, biz zenginsek o zaman getir normal tarifeleri uygula diyor, uygulayabiliyorsan bakalım.
Evet. Bizde dediği sarayda yok diyordu. Tabii, tabii, tabii. Yok, erken erken seçim için hani burada sosyal politika diye bir şey olmadığını söyledim.
Herhalde erken seçim mi düşünüyorsun?
Erken se ya e, tabii yani erken seçim için hiçbir şekilde konutlara dokunmamaya çalışıyorlar.
Göstergeler.
Ben dikkatle izledim. Yani onları aklamak için söylemiyorum.
Enerji Bakanı'yla e, Varank'ın, işte Sanayi Bakanı'nın sanayicilerle toplantısında sanayiciler, başta da söyledim, ısrarla konutlara da yansıtılması gerekir derken birkaç kez her iki bakan da buna karşı çıkıyorlar. Bu bizi çok sevdiği için, sosyal politikadan yana olduğu için kesinlikle değil. Öyle bir talimat alınmış. Türkiye'yi bir kişi yönetiyor. Kesinlikle şuraya gelene kadar.